Fransızca bilmenizin, e, tabii Galatasaray Lisesi'nde okumanıza da etkisi vardır muhakkak ama bu babadan gelen bir şey değil mi?
Tabii.
Gelenek aynı zamanda.
Tabii babam Fransızca bilirdi, annem bilmezdi ama o da Fransızca kelimeler kapmıştı. Ve arada böyle e, Fransızca konuşurlardı, benim anlamamam gerektiği, tabii daha küçüğüm, Fransızca bilmiyorum. Bir de Rumca konuşulurdu çünkü e, babam Yanyalı.
Hı hı.
Yanyalı olduğu için gayet iyi Rumca bilirdi. Ee, annem de onun çok uzaktan akrabası, onun da biraz Rumcası vardı. Ve yine aynı şekilde ben bebekken, ben küçükken benim anlamamam e, gereken yerlerde işte sopatora falan gibi bırak laisse tomber, yani bırak bu konuyu derdi babam birdenbire.
Gereken şeyler değil mi?
Sopatora dediği zaman bilirdim ki konu kapanacak. O Rumca işte unut gitsin, bırak gitsin demekti.
Ee, anne baba e, evde o yıllar öncesinden bahsediyorum. E, hangisi e, eleştiriye daha yakındır?
Yani eleştirisel kimliğinize denk düşecek bir olay var mı?
Bilemiyorum tabii, yani onları eleştirmedim. Ben eleştirdim gerçi belli bir yaştan sonra. Anneme yeterince ne bileyim ben okumamakla, yeterince sanata ilgi duymamakla eleştirdiğim olmuştur. Halbuki o öyle hayat dolu bir kadındı ki yani e, onun yaşamı bir sanattı zaten. Böyle insanlar vardır, yaşamı öyle dolu dolu yaşarlar ki sanat odur yani. Çünkü yaşama da bir sanattır. Yaşama sanatı diye kitaplar var. Ama buna rağmen işte ben e, niye falanca filme gitmiyorsun, niye seni bir tiyatroya götüremiyoruz anneciğim falan diye eleştirmişimdir. Tatlı bir eleştiri tabii. Babamı da başta dediğim gibi bize yeterince dönük olmamakla eleştirdim. Kendimce ve yüzüne karşı da söyleyerek bazen. Ama bunlardan çok pişmanım tabii.
Peki eleştirip de kendiniz yaptığınız bir şey var mı?
Efendim?
Yani babanızı eleştirdiğiniz halde e, bugün e, hem babalık konusunda hem eş olma ya da hayattaki duruş konusunda e, babanızı eleştirip de kendiniz onu uyguladığınız bir yer tarafınız var mı?
Şimdi bilemiyorum tabii kendimi, yani bir televizyon söyleşisinden öte bir e, psikiyatrın divanına yatmış gibi hissettim. Çünkü bunlar insanın gençliğine, çocukluğuna giden sorular, yani böyle pat diye yanıt vermek mümkün değil gerçekten. Belki bir psikiyatr gerekir bunun için, <laughs> yani bilemiyorum.
O zaman yüzleşebilirim. Ama oradan şuraya gelebiliriz belki. Hani o gençlik yıllarınızda babanızı ve annenizi eleştirmenizden hayatınıza eleştiri tam manasıyla ne zaman girmiştir sizce?
Benim hayatıma eleştiri değil de yazı çok erken girdi.
Kaç yaşlarınızda?
Çünkü çok küçük yaşta okumaya başladım. Bütün o çocukların okuması gereken, öyle inanırım. Kitapları hatmettim o yıllarda. Bugün pek onlar okumuyor ama Jules Verne'in bütün dünyayı gezme serüvenleri, Maurice Leblanc'ın Arsène Lupin denen kibar hırsız, bana ilk polisiye zevkini o vermiştir. Onun kitapları, Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun tarihimizi böyle kitap kitap tarayan, gerçi sonradan anladım ki fantezi unsuru çok ağır basıyor. Yani şimdi günümüzde insanlar okumadan yazar olmaya hevesleniyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Çünkü yazma tutkusu ya okumaktan gelmeli, okumaktan gelmese bile okumanın terbiyesinden geçmeli. Başka türlü dili nasıl öğreneceksiniz ki? Yani temel kitapları okumadan, Türkçeyi en iyi kullanan yazarları okumadan nasıl iyi bir Türkçe sahibi olunabilir? Olunamaz yani, olunamıyor da.
Ne, sizin lise yıllarında e, sinema e, filmlerini izleyip notlar aldığınızı okumuştum bir yerde.
E, o kitapları, o, da, o defterleri size hemen gösterebilirim. bin dokuz yüz kırk dokuzdan itibaren, yani dokuz yaşımdan itibaren gördüğüm filmleri yazmaya başlamışım defterleri. Bu inanılmaz bir şey herhalde.
Sanki gelecekte e, bu işi
Dünyada da çok azdır. Evet.
Geleceğin hazırlığı da.
yapacağınızın habercisi gibi değil mi?
Ve nasıl biliyor musunuz? Filmin tam jeneriği var, böyle kolonlara bölerdim. Oradan da mimar olacağım belli oldu herhalde sayfaları. <laughs> İşte Türkçe adı, orijinal adı, renkliyse renkli olup olmadığı, rejisör derdim o zamanlar, yönetmen lafı pek yoktu.
Bloklara ayırın.
Ve oyuncuları. En son kolonlarda da iki satırlık eleştiriler ve küçük yıldızlar. Ve de yıldız, yıldızları sonradan koymaya başladım. Şu isimler, şu nitelemeler. Fevkalade, güzel, orta, kötü.
Ama aslında içgüdüsel miydi bu? Bildiğiniz bir şey miydi? Bu literatürü biliyor muydunuz yoksa içgüdüsel olarak mı o yıldızları koyuyordunuz?
Şimdi onu çok hatırlamıyorum yani o, o yaşta eleştiri okur muydum gazetelerde bilemiyorum. İlk okuduğumu hatırladığım eleştirmen Tuncan Okan'dır. O da neresinden baksanız ellilerin başları değil de işte ortalarına yakın elli dört elli beşlerde başladı Milliyet'te yazmaya. Demek ben on dört on beş yaşında iken eleştiri okumaya ve etkilenmeye başladım ama daha öncesi eleştiri yok gibi bir şey yani veya ben okumazdım. Buna rağmen bir eleştirmen gibi, yani çok doğru bir soru bu tabii. Nereden etkilendim de onu yaptım. Filmlere yıldızlar vermişim, notlar vermişim.
Evet, içgüdüsel.
Tuhaf bir şey yani.
Normal hani sizin e, ilk e, sinema yazılarınız Cumhuriyet Gazetesi'ndeyken başlıyor değil mi?
Aynen.
E, onun öncesinde yüksek mimar olmak size bir bakış açısı sunmuş mudur? Sinemaya bakış açısı olarak.
Şimdi ben mimar olmak değil de e, dilleri, Fransızca ve İngilizceyi de hatta bayağı iyi konuşmamı e, dikkate alarak seyahati çok severim.
Yani sinemaya bir film
Diplomat olmak dolayısıyla siyasal bilgilere gitmek istedim. Ama babam dedi ki yani elçi bile olsan devlet memurusun. Devlet memuru olma, o çok çekmişti devlet memuru olmaktan. Hayatı boyunca hele o dönemin şartları içinde yani çok küçük paralara çalışmak, birçok şeyden mahrum kalmak falan filan. E, serbest meslek sahibi oldu. Dedi ne olayım? Doktor olmam mümkün değil. Kan görünce bayılan bir insanımdır. E, mühendis, mimar. O kaldı yani. Dolayısıyla ben Galatasaray'ı bitirir bitirmez başvurdum ve hem Teknik Üniversite hem de o zamanki adıyla Güzel Sanatlar Akademisi Mimarlık bölümlerini kazandım. Ama kafamda yazarlık var. İstanbul Belediyesi başvurup Yüksek İmar ve Planlama Müdürlüğü'nde mimar olarak çalışmam kabul edildi. İş bulmak da kolaydı o yıllarda.
ama istemediniz mi?
Ama mutmain değilim eski deyimiyle, tatmin olmuş değilim. Ne yapayım? Kalktım üç ay sonra yazılarımı aldım, Cumhuriyet'e gittim. Orada da beni kabul ettiler. Yani herhalde gökyüzünde bir ışık, bir melek beni hep korudu. Neredeyse böyle mistik bir inancım var. Yani hangi işe el attıysam kabul edildim. Efendim yeteneğim vardı. Tamam yeteneğim vardı ama yani yetenekli birçok genç insan o yıllarda da günümüzde de hak ettikleri işlere gelemiyorlar.
Beni bir şans meleği korudu sanki. Cumhuriyet'e de kabul olundum ve böylece altmış altı yılın aralığında sinema yazarlığına başladım ama mimarlığım ve belediye, belediyedeki çalışmam devam ediyor.
Aslında start vermiş oldunuz. Az önce e, dile getirdiğiniz bir şey var. Ben mimardım. Hatta bunun için bir e, zemin de oldu. Hani bu işe başlamak için bir zemin de oldu ama sinema yazarlığına başladım. O süreçten sonra siz e, mimarlığı pratik anlamda değil ama teorik anlamda bıraktınız mı yoksa devam etti mi?
Hayır, hep mimarım ben. Ee, şimdi yani insanlara, toplumlara ve şehirlere mimar gözüyle bakıyorum. Yıllar önce bir yerde Hıncal Uluç'la beraberiz, bir yabancı şehirde galiba. Ben habire havalara bakıyorum. Hıncal bana diyor ki neye bakıyorsun diyor. <clears throat> Hıncal dedim binalara bakıyorum. Binaları ben çok severim. O da dedi ki ben hayatta binalara bakmam, insanlara bakmayı tercih ederim dedi. İnsanlara ben de bakıyorum. Ama bir şehre geldiğim zaman binalara bakarım. Çünkü insanlar o mekanda yaşıyorlar. Mekanı kavrarsanız insanları da daha iyi kavrarsınız. Yani bu insanda bir alt terbiye oluşturuyor tabii. E, sinema yazarlığım için de öyle. Çünkü sinemanın en basit ama en doğru tariflerinden biri şudur. Bir film boyunca mekanı ve zamanı yeniden yaratmak. E, mekan açısından tabii ki mimarlık e, ön plana çıkıyor. Yani mekan nasıl verilmiş? Bir odada geçiyorsa, bir salonda geçiyorsa, bir kentte geçiyorsa o mekan nasıl kullanılmış? Mesela işte en son bir filmi yazdım. Hatta bu konuşmayı yaptığımız gün çıktı e, eleştirim. New York'ta geçiyor. E, uzun bir paragrafta kent, e, filmin kenti yani New York'u ama New York'un şahsında, kişiliğinde bütün megapolleri anlatmasındaki özelliklere değindim. Çok önemli bir şey bu. Diğer eleştirileri okudum. Bugün kimse bunun farkında bile değil.
Ee, şimdi eleştir, sinema eleştirmenliği, bir de özel yaşamda bir, bir aile var, iki tane çocuk var, bir evlilik var. Peki kendi özel yaşantınızda bu eleştiri terazisi nasıl kuruyorsunuz? Var mı öyle bir terazi?
Valla tabii bu da iyi bir soru. Çünkü aslında biz büyükler hep çocukları eleştirerek <laughs> ayakta duruyoruz gibi bir durum oluyor. Onları sürekli eleştiriyoruz. Filmlerde de görüyorum bazen ne kadar anlayışsız anne babalar var. Herhalde çok filmde o anlayışsız anne ebeveyni, ebeveyni gördüğüm için de <laughs> belki biraz ben kendi hayatımda çok daha anlayışlı olmaya çalıştım. E, ama eleştiri, eleştirmeniz de gerekiyor çünkü hatalar yapıyorlar çok açık yani. Ama onu yumuşak bir doza vermek, kişiliğine dokunmamak ve bir eleştiri, eleştirinin kendisi ve eleştirinin türü, tarzı onu çok incitiyorsa bir daha o tarz bir eleştiri yapmamak, eleştiriyi başka türlü ona yollamak gibi şeyler hakim oluyor. Yani çocuklarıma çok sevgi tabii ki ama çok da saygı duyuyorum. İkisinin de kişilikleri var.
Kendinize öz eleştiri yapıyor musunuz peki aynı oranda?
Yani yapmaya çalışıyorum. Öz eleştiri insan olmanın en büyük e, gereklilerinden biri. Hiçbir hayvan öz eleştiri yapmazlar. Yani başka şeyler de yapmazlar ama Öz eleştiri kavramı çok insani bir kavram. Yaptığınız ölçüde daha insancıllaşırsınız. Yani daha insan olmaya hak kazanırsınız. Mesela toplumda da yok, politikada da yok. Hiç kimsenin ben bakanlıktan ayrıldıktan sonra veyahut da iktidardayken hala, e, hatta yıllar sonra bir öz eleştiri yaptığını, ya o iş hataydı dediğini pek duymadım. Oysa,
Ama siz yapıyorsunuz çünkü ben sütten çıkmış ak kaşık değilim dediğiniz bir sözünüz var.
aa evet, o lafım geçenlerde bir yerde manşet oldu. Değilim, hatta filmler konusunda da çok somut olarak da yazmışımdır. Mesela filmleri ilk görüşte kavramaya çalışırım. Bunun için verilerim var, çok film gördüm ama bazen de olmayabiliyor. Yani mesela bir yerde Derviş Zaim'in ilk filmi e, Tabutta Rövaşata'yı yeterince ilk görüşümde anlayıp e, değerlendiremediğimi yazmışımdır. Derviş'in filmleri de zordur aslında. Yine Derviş için bir şey yazdım geçenlerde. Nokta filminin tam anlamıyla tadına varabilmek için üç kere görmem gerekti dedim. E, öyle oldu hatta hakikaten. Nokta çok şey bir film. Hem hat sanatının inceliklerini günümüzdeki bir hikayenin fonu olarak kullanıyor ki bu bayağı zor bir iş yani. Hem de iyi kişilikleri ne iyi ne kötü, hem iyi hem kötü, kötü mü iyi mi, <laughs> böyle karma karışık. Ee, çok zor bir film ama hakikaten üç kere izlerim o filmi ki kolay kolay yapmam. Üçüncüsünde tam anlamıyla tadına vardım. E bunları da itiraf etmemiz lazım yani. Ben her şeyi bilirim. Her şeyin en iyisini ben bilirim. O zaman hıncal uluç olursunuz.